Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Yılmaz. Bugün sizlere Valorant ve daha birçok oyunda FPS artırma yöntemlerini göstereceğim. Ama göstermeden önce hatırlatmak istediğim bir şey var. Birçok videoda fark ediyorum. İşte artı 200 FPS, artı 400 FPS, artı 1000 FPS gibi ibareler kullanılıyor. Bunlara çok inanmayın abi bence. Çünkü sizin bir oyundan alacağınız FPS ve performans tamamen sizin ekran kartınızın performansı, işlemcinizin performansı, RAM miktarınız, işte hard diskinizin durumu, anakartınızın bu diğer bileşenlerle uyumlu çalışması gibi etkenlerle doğru orantılı. Ve bir de en önemlisi termal macunlarınızın işlevini yitirmemiş olması gerekir. Yani termal macunun görevi işlemci ve ekran kartına soğutma sağlayan parçaların bu ısıyı iletme işlemini işte ekran kartına iletmesidir veyahut da işlemciye. Yani iletkenliği arttırmasıdır. Ve bu işlevini yitirdiği zaman ne oluyor? Parçamız ısınıyor ve istediğimiz performansı alamıyoruz. Hatta daha ileri seviyelere gittiği zaman ekran kartı veya işlemcimiz yanıp daha sonra kullanılamaz hale gelebiliyor. O yüzden bunları düzenli olarak kontrol etmenizde ve durumu kötüyse yenilemenizde fayda var. Şimdi gelin FPS'imizi arttırmaya geçelim. Bakın şu anda sabit 60 FPS alıyorum. Buradan görüntü deyip bakın buna çok dikkat edin. Bu 60 FPS konusunda sonra geleceğim. Bu da çok önemli çünkü. Görüntü modu tam ekranda olsun. Çünkü özellikle laptoplarda bu pencereli veya pencereli tam ekranda olduğunda sistem bazı durumlarda kendisine onboard ekran kartına yönlendirebiliyor. Bu da ya sizin oyunu açamamanıza sebep oluyor. Açsanız bile daha düşük FPS almanıza sebep olabiliyor. Veyahut da işte masaüstü bilgisayar için konuşalım. Tam ekrana almadığınız zaman ekran kartınız da tam performansta çalışmayabiliyor. O yüzden bu her zaman için tam ekranda dursun. Şimdi buradan grafik kalitesine geliyoruz. Burada bu VSync'yi yani VSYNC'yi kapalı konuma getiriyoruz. Bu bizim FPS'imizi sınırlayan şey. Bakın kapattığım anda 130 FPS'e çıktı. Şimdi ben FPS oyununda kesinlikle çok kaliteli görüntüler aramıyorum. Bundan ziyade akıcı görüntüye ihtiyacımız var. Ayrıca ne kadar çok detay o kadar çok kafamızı karıştıracaktır. Bunların hepsini şuya alıyoruz. Ve aldığımız zaman gördüğümüz gibi 140 FPS'e çıktı. Buradan bu kenar yumuşatmayı kapalı konuma alıyoruz. Eş yönsüz filtrelemeyi 1'e alıyoruz. Ve buradan netliği arttır, bloom, bozulma ve birinci şahıs gölgeleri kapatıyoruz. Gördüğümüz gibi 160-170 FPS civarlarına çıktık.
Şimdi oyun içi ayarlarımız bu kadardı. Yani oyunun içinden yapılacakların hepsi bu kadardı. Bu arada oyun daha yeni bir oyun. Ve yapımcısı çok sağlam bir firma bildiğiniz gibi. Yani bir optimizasyon sorunu şu an için yok. Yani fena değil. Ama bu optimizasyon çok daha iyi yerlere gelecektir. Ve FPS'imiz de artacaktır. Buna inanıyorum. Şimdi oyunumuzu kapatıyoruz. Bakın buradan şöyle baştan göstereyim. Burada Radeon yazılımı diyor. Ben şu an AMD ekran kartları için konuşuyorum. Çünkü elimde bir Nvidia ekran kartım yok. Bakın öncelikle buradan sistemden ekran kartımızın güncel olduğuna emin olalım. Bütün parçalarımız için geçerli. Yani sistemimiz daima güncel bir sistem olsun ki çakışmalar yaşamayalım, drop yemeyelim. Güzelce FPS'imizi alalım. Şu an benim ekran kartım güncel. Buradan ekran kartlarına gelip bakın, Radeon gecikme önleme. Bunu kapalı konuma getirin. Radeon görüntü keskinleştirme. Bunu da kapalı konuma getirin. Radeon geliştirilmiş senkronizasyon. Bunu da kapalı konuma getirin. Ondan sonra buradan gelişmiş ayarlara girip örtüşme önlemeyi, uygulama ayarlarını geçersiz kıl diyoruz. Bu örtüşme önleme seviyesi maalesef kapatılamıyor. Ama biz 2x'te bırakıyoruz. Morfolojik örtüşme önlemeyi de kapatıyoruz. Yön bağımlı filtrelemeyi kapatıyoruz. Doku filtreleme kalitesi, bakın bu önemli. Bunu performansa alın. Bazı yerlerde bunu performansa aldığımızda dokularda bozulmalar olabileceği söylenmiş. Ama ben hiç öyle bir şey yaşamadım. Bakın yüzey biçim optimizasyonu. Bunu da kapatıyoruz. Mozaik döşeme modu. Bunu da uygulama ayarlarına geçersiz kıl deyip buradakini kapalı olarak tutuyoruz. OpenGL üçlü ara belleği almalı, kapalı konumda dursun. Bunu da kapatıyoruz. Tamam. Buradaki işlemimizi tamam. Ekran kartımızın ayarlarını da FPS oyunumuza göre yaptık. Bundan sonra yapacağımız şey buradan Asus GPU Tweak'e girip bakın sonra yapacağımız işlem Asus GPU Tweak'ten bu bilgisayarınızda yüklü değilse muhakkak yükleyin. Bakın overclock falan buradaki ayarları kesinlikle ellemiyoruz. Burada Gaming Booster var. Buna tıklıyoruz. Buradan Start dediğimiz zaman ben demin yapmıştım. Bakın şu an sadece bir uygulama kapattı ve 100 MB RAM'i serbest bıraktı. Ama normalde bunu ilk yaptığımızda 25 taneye yakın uygulama kapatıyor. Gereksiz gördüğü için ve 700-800 MB RAM'i serbest bırakıyor.
Bu arada bu son yaptığımız işlemi, Asus GPU Tweak işlemini oyuna girmeden önce yapın. Çünkü oyuna girdiğiniz zaman yaparsanız ağ bağlantı hatası verebilir. Bazı arkada çalışan gereksiz işlem olarak gördüğü için bazı şeyleri kapatabiliyor. Ve buradan oyun modu diyoruz. Bu oyun modumuzun açık konumda olmasına dikkat ediyoruz. Evet, şimdi Valorant'a geri girelim. Evet, arkada ayarlarımızı yaptık ve oyuna geri girdik. Bakın demin 170-180 FPS aldığım yerde şu an 190-200 FPS alıyorum. Tabii bu aldığınız FPS sizin bulunduğunuz konuma göre de değişebilir. Mesela bakın şu an 220 alıyorum. Dışarı çıktım. 230 oldu. 250-60 oldu. Geri içeri girdim. 210 oldu. 170 oldu. Gibi gibi. Yani genel olarak 150-160 FPS'in altına asla düşmüyoruz ama. Tabii bu sizin ekran kartı ve işlemcinizle tamamen doğru orantılı yani dediğim gibi. Benim ekran kartım Asus RX 470 ROG Strix modeli 4 GB'lık olan. İşlemcim de i3 9100F 9. nesil bir i3 işlemcim var ve 8 GB bir RAM'im var. Benim sistemin birazcık RAM takviyesine ihtiyacı var. Bakalım sıradaki işim RAM takviyesi ve SSD olacak. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı, işe yarar bir video olduğunu düşünüyorsanız destek olmak için beğenip abone olabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani ne tarz içerikler üretelim. Biraz da sizin istekleriniz doğrultusunda içerik üretmek istiyorum çünkü. Yani şu an aklımda olan işte bu Valorant'ta silahlardır. Ne bileyim işte silah kullanımlarıdır. İşte hero'lar, hero'ların skill'leri gibi gibi şeyleri anlatmayı düşünüyorum işin açığı. Siz de yorumlarda belirtirsiniz ne tarz içeriklerin gelmesini istediğinizi. Ona göre içerikler üretiriz. Hem beraber bir bilgi paylaşımında bulunmuş oluruz yine. Hem de sizin istekleriniz doğrultusunda içerik ürettiğim için birlikte eğlenmiş oluruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Sağlıcakla kalın. Tschüss.